Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı'ndan, Kestane Camii Sokağı'ndan, Yörem Mobilya'nın, Bebek Her Şeyin, Zera Halı'nın ve Modern Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler sunuyorum efendim. Bugün ithal kalançolarını açtım arkadaşlar. Fuşyası var, beyazı var, sarısı var. Madagaskar yaseminlerimiz var efendim. Madagaskar yaseminlerimiz üç yüz elli arkadaşlar. Kalançolarımız yüz yirmi. Burada sandalyelerimiz var. Kırmızı, beyaz, pembe, sarı, bir de kavun içimiz var. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle şamadorlarımız var. Bunlar yüz yirmi beş. Yaprağı güzellerimiz var. Bunlar yerli arkadaşlar, yüz lira. Şöyle gösterelim efendim. Bu da e, yukamız var efendim. Burada e, rozetlerimiz var. Beyazı var, pembesi var. Şöyle koyu pembesi var, moru, pudrası var. Burada fesleğenlerimiz, ıtırlarımız var arkadaşlar. Burada yine ipeklerimiz var. Şöyle gösterelim. Burada da e, semizotu çiçeklerimiz var arkadaşlar. Lavantamız, kekiğimiz var. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. E, dün çıkmadım. E, hava sıcaktı, bir de fazla çiçek de olmadığı için çarşamba yeni ürün gelmeyince hareketli olmuyor. Perşembe hareketli oluyor. Dün oğlumun mezuniyeti vardı. Bu sene mezuniyetlerden geçiyoruz. Rabbim herkesin evladının bahtını da tahtını da güzel eylesin. Rabbim neresi hayırlıysa orayı nasip eylesin ya Rabbim. Burada şöyle gösterelim efendim. Diresinamız var. Deve tabanlarımız var. Burada şu rozet, pardon, hmm, dalya güllerimiz efendim. Fide çeşitlerimiz elli hepsi arkadaşlar. Şöyle küçük hanım katlı, katsız var. Sardunyalarımız şöyle eflatun var. Pembe var. Renklerimiz şu şekilde efendim. Fuşya var. Burada da e, acem halımız var. Karanfillerimiz, semizotu çiçeklerimiz var. Şöyle gösterelim. Yine rozetlerin devamı var arkadaşlar. Burada rozan, rozalindalarımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, sıcakta arabanın içinde bu şekilde olmuşlar arkadaşlar. Hava alması gerekiyor. Yaylada olanlar onun için şanslı. Bu da gül sardunya. Patos sarmaşığımız var arkadaşlar. dört yüz elli. Şöyle gösterelim efendim. Kentya'mız var. Yukamız var. Şöyle gösterelim. Bu da dikenler ithal bir adet kaldı. Gloksinyalarımız var. Parlak Mustafa'larımız var arkadaşlar. Ee, burada buz çiçeği veligatalısı, e, uyku şey, melek kanadımız var. Karanfillerimiz var. Şöyle minilerimiz var efendim. Koflera'nın pembesi var. Kırmızısı var. Kırmızı yüz elli, pembeler iki yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada lacivert, şeker pembesi ve sarı kaldı mum çiçeklerimiz. Şu şekilde gösterelim. Araka salon çamımız.
Burada yine begonvillerimiz, yılbaşılarımız var. İri, büyük arkadaşlar. Şöyle rozetlerimiz var. Madagaskar Yaseminimiz çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. üç yüz elli. Şu şekilde. Diresile konfetyamız var. Margaritamız var. Aguaramız var. Dış mekan bitkisi. Müsait miydi? Çınar begonyamız var bir adet arkadaşlar. Kokulumuz var. Siyah küpelimiz var saksıda. Aloe veramız var. Zamiyamız var. Uyku çiçeğimiz var. Kratonumuz. Deve tabanlarımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Mercanlarımız. Burası birinci tezgahımız. Burada şirek kulakları iki yüz elli arkadaşlar. Çok güzel, dolgun. Şöyle iki yüz, iki yüz, iki yüz arkadaşlar. Bir tane orkidemiz kaldı. Margaritalarımız. Şöyle gösterelim efendim. yüz elli, iki yüz. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar. Şunlar üç yüz elli, üç yüz elli. Beş buçukluk saksıdaki e, sukulentlerimiz, kaktüslerimiz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. yüz yirmi beş, yüz on lira. Kaktüsler yüz lira arkadaşlar. Şöyle gösterelim. yüz elli. Bir tane şu da var. Şu şekilde. Bu iki yüz. Bu da özel bir tür büyük ihtimalle. Bu İtalyalar üç yüz arkadaşlar. Pardon, üç yüz elli. Şöyle göstereyim. üç yüz elli. Şu şekilde pileyalarımız var. Ortancalarımız kaç tane kaldı? bir. Şöyle göstereyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kalmış arkadaşlar. Burada Japon şemsiyemiz de var. Bu ikinci şeyimiz. Bu da Yaşarmış arkadaşlar. <laughs> İsmi Yaşarmış. Şöyle e, katmerli, katmerli pembe, katmersiz var arkadaşlar. Burada melisamız var. Muz ağaçlarımız var. Mavi yaseminimiz var. Burada begonvillerimizin pembesi var, beyazlısı var. Kanayan kalbin pembe kırmızısı var arkadaşlar. Katmerli. Arap Yasemin, sellukamız var. Yasemin çeşitlerimiz var. Yıldız Yasemin, mercanımız var, fulümüz var. Şöyle gösterelim efendim. Muhteşem full yaseminler. Bu da dış mekan bitkisi arkadaşlar. İthal bir tür. Çok güzel. Yaprağını dökmüyor. Muhteşem bir renk.
Burada e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada e, hmm, ay bugün niye böyle olayım? E, baston gülümüz arkadaşlar. Çok güzel rengi. Sarmaşığımız var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.